Sektörün Yıldızları programı olarak şimdi de Burdur'da madencilik sektöründe faaliyet gösteren Timemar Madencilik firmasına konuk oluyoruz. Ve karşımızda firmanın kurucu ortağı Emine Çetinkaya bulunmakta. Merhabalar Emine Hanım, hoş geldiniz programımıza. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ilk öncelikle hoş geldiniz. Ben Emine Çetinkaya, 9 Eylül Ekonometri mezunuyum. 2012 yılında mezun oldum. Timemar Madencilik firmasının kurucu ortaklarındanım. Bir ortağım daha var, kendisi maden mühendisi Özçağ Aydın. Yaklaşık 7 yıldır beraber bu işi götürmekteyiz.
Sektöre giriş hikayeniz hakkında neler söyleyeceksiniz izleyicilerimize?
Sektöre aslında ortağım maden mühendisi olduğu için o işe daha hakimdi ama benim biraz tesadüf oldu diyelim. Genç girişimci olarak bu işe başlamaya karar verdik. İlk adımımız Türkiye'nin her yerinden, maden ocaklarından yurt dışına bunun tedariğini sağlamaktı. Şimdilerde de artık kendi imalathanemiz üzerine çalışıyoruz.
Ağırlıklı olarak hangi ülkelerle çalışmaktasınız?
İşe aslında Çin'le başladık biz. Çin ihracatıyla, ham madde ihracatıyla. Daha sonra Hindistan pazarına yatırım yaptık. Genelde bu işi biz yurt dışı fuarlarına giderek götürüyoruz. Yeni pazarlar araştırıyoruz. Bangladeş, Afrika gibi ülke içindeki fuarlara da katılıyoruz. Ama ağırlık Çin ve Hindistan.
Çalışma şekliniz hakkında bilgi verir misiniz? Hem ocak hem de pazarlama alanlarınızdan.
Dünyada aslında mermer lüksün sembolü olarak, bu tarihte de böyle, mermer kullanmak hem estetik açısından hem sanat açısından her zaman ön planda olmuştur. Bu anlamda Avrupa'da ve yurt dışında mermere talep çok fazla. Ülkemiz bu konuda çok zengin. Özellikle Burdur beji konusunda dünyada isim yapmıştır bej renginde. 10 sene öncesine kadar dünyada trend bej rengiydi. Genelde mermerler bej üzerineydi. İzlediğimiz filmlerden, resimlerden sizler de biliyorsunuz ki Roma'da, Yunan'da, Antik Yunan'da çok fazla mermer kullanılmıştır ve bu her zaman sanat eseri, lüks, ihtişam ve zarafetin sembolü olmuştur. Ülkemizde biz buna şu an çok yer vermiyoruz ama yurt dışında gerçekten aktif olarak evlerin içinde bile kullanılıyor. Bu yüzden güzel bir pazar. Çin bu işin üretimi anlamında çok iyi, teknoloji anlamında ve iş gücünün ucuzluğu anlamında. O yüzden dünyada en fazla hemen hemen ebatlı konusunda, işlenmiş konusunda ihracatını yapan Çin'di. Ama pandemi döneminde Çin çok sıkı bir kapanmaya geçtiği için ülkemiz için bir fırsat oluştu. Şu an ülkemizdeki fabrikalarda Avrupa pazarına ciddi ihracatlar yapmakta.
Bu şekilde bir sonraki adımımız da bizim ortağımla beraber güzel bir fabrika inşa edip yurt dışındaki güzel projelere imza atmak. Şu an hali hazırda zaten imza atıyoruz ama biz ham madde veriyoruz. Mimarlar, oradaki müşterilerimiz projelere bu taşı sağlıyor. Bunun tamamen hepsini kendi kontrolümüz altında yapmak istiyoruz. İşin en güzel tarafı ise bir ham madde ihracatı yaptığınız zaman, onu nihai ürün tarafında gördüğünüz zaman, bir projede kullanıldığını gördüğünüz zaman gerçekten bir mucizeye tanıklık etmiş oluyorsunuz. Çünkü mermer tamamen doğal ve ona hani herhangi bir renk karışımı ya da herhangi bir insan eli değmiyor ve o şekilde işlendikten sonra o çıkıyor ve hayranlıkla izliyorsunuz o zaman, öyle söyleyeyim. Biz şu an Türkiye'nin bütün bölgesindeki mermer ocaklarından ve kendi mermer ocağımızdan ham madde blok mermer ihracatı yapıyoruz. Bunu yurt dışındaki alıcılarla buluşturuyoruz, projeleri takip ediyoruz. O projeleri açıkçası biraz koşturuyoruz diyeyim, ürünlerimizin kullanılması için. Çünkü sadece dünyada takdir edersiniz ki mermer Türkiye'de yok. İtalya'da çok önde geliyor, Yunanistan'da önde, İspanya, bir sürü yerde var. Bu anlamda kendi ülkemizin ürünlerinin kullanılması için fuarlara katılımımız bu yüzden aslında. Oradaki mimarlarla görüşmek, taşları ön plana çıkarmak, bizim onlardan farkımızın ne olduğunu göstermek gibi gibi sebeplerle fuarlara katılıyoruz.
Emine Hanım, sektördeki farklılığınız nedir?
Timemar Madencilik olarak sektördeki en büyük farkımız ilk öncelikle kendim inanmadığım ve gözüme gerçekten estetik ve güzel gelmeyen hiçbir şey yurt dışına göndermemeye çalışıyorum. Bir de işimizi gerçekten profesyonel yapmaya çalışıyoruz. Bu anlamda Çin'de bir ofisimiz ve elemanlarımız var. Hindistan'da keza o şekilde elemanlarımız var. Çin'de daha çok mermer işi Shuito bölgesinde gidiyor. Orada marketler var. O bölgede bir tane küçük bir ofisimiz var. Çalışanlarımız var. Müşterilerin takibi, gönderdiğimiz malın kesimi, sorun çıktı mı, gemide bir sorun oldu mu? Yani müşteriyi birebir orada takip ettiriyoruz. Projeleri birebir takip ediyoruz. Bu anlamda karşı taraf ister istemez kendisini daha rahat ve daha konforlu hissediyor. En büyük farkımız bu diye düşünüyorum.
Geleceğe yönelik hedefleriniz nelerdir firma olarak?
Geleceğe yönelik hedeflerimizden biri, hali hazırda şu an 12 tane daha ruhsatımız var Türkiye'de açılmayı bekleyen. Onların Ar-Ge çalışmalarını sayın ortağım yapıyor. Daha fazla imalathane açmak, daha fazla istihdam sağlamak ve işin artık işlenmiş kısmına, proje kısmına girmek, dünyada güzel projeler üretmek ve farklı ülkelerde, farklı projelerde Türk taşını kullanabilmek ve ismimizi yazdırmayı gerçekten çok istiyorum. Dünyada fuarlar genelde birinci fuar İtalya Verona Fuarı, ikinci Türkiye'deki İzmir Mermer Fuarı'dır. İzmir Mermer Fuarı gerçekten prestijli bir fuardır.
Onun haricinde Çin'de Xiamen Fuarı ve Hindistan'da iki bölgede yapılan mermer fuarları var. Onların hepsine katılım gerçekleştiriyoruz. Hem network'ümüzü genişletmek, hem yeni projeler hakkında haberdar olmak, hem de trendin ne tarafa gittiğini görmek. Çünkü nasıl modada bir renk ya da bir şey trend oluyorsa mermerde de aynı şekilde proje hangi renk üzerine kaydıysa talep de o tarafa doğru gitmeye başlıyor. O yüzden global anlamda bunu iyi takip etmek gerekiyor üretim açısından.
Yurt dışında hangi projelerde mermerler tercih edilmekte?
Genelde otel ve rezidans projelerinde kullanılır. Daha çok otel projelerinde özellikle iç ve dış kaplama olarak, sadece iç değil. Farklı sütunlar yapılır. Gerçekten mermer gittiğinizde yapılan bir projeyi gördüğünüzde sanat eserine dönüştüğünü görüyorsunuz. 0.8 milime kadar kesilen mermerler var. Çok ince işçilik isteyen şeyler var. Ve baktığınızda hepsi doğa harikası olmuş oluyor. Sadece biz üretimine ve prosesingine yardım ediyoruz.
Şu an halihazırda projeleriniz var mı ya da geleceğe yönelik projeleriniz nelerdir?
Tabii ki yaklaşık 3 yıldır tedariğini sağladığımız Isparta bölgesinin bir taşı şu an Çin'de çok büyük bir projede kullanılıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, Huawei'in bir kompleks alanı yapıldı. Orada bir Türk taşı kullanıldı bir mermer ocağının sahibinin. Biz bunun ihracatını gerçekleştirdik. Kendi imalathanemizde Bianco dediğimiz taş, Burdur Beji dediğimiz taş Hindistan'da çok büyük bir rezidansta projeye girdi. Yaklaşık 7 aydır onun tedariğini sağlıyoruz. Bir 3-4 ayı daha kaldı projenin bitmesine. Heyecanla bekliyoruz açıkçası.
Bir kadın girişimci olarak kadın girişimcilere neler tavsiye etmek istersiniz?
Aslında tavsiye edebileceğim bir şeyden ziyade şunu söyleyebilirim. Gerçekten kadınların gücü kendi içinde. Ta ki biz bunu fark edene ve işleyene kadar diye düşünüyorum. Özellikle Türk kadının herhalde başına geçip de yapamayacağı da bir şey yoktur diye düşünüyorum. Bu tarihte de böyledir.
Son olarak sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Daha fazla istihdam, daha fazla ihracat, ülkemize daha fazla katkı sağlamak için gerçekten ve bunu yapan, bunun üzerine çalışan herkese tek tek teşekkür ediyorum. Kendi ortağıma da aynı şekilde. Çünkü bu iş bir takım işi. Ben işin servis tarafındayım ama işin mutfağında kendisi var. Ona da burada sizlerin önünde tekrar teşekkür ediyorum.
Şimdi de karşımızda firma kurucu ortağı ve maden mühendisi Özçağ Aydın Bey yer almakta. Merhabalar Özçağ Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Özçağ Aydın ben. 2006 yılından beri sektörün içerisindeyim. Kendim maden mühendisiyim. Mermercilik dünya var olduğundan beri aslında olan bir şey. Ülkemizin her yerine gittiğinizde mermerle alakalı olan güzellikleri görebiliyorsunuz. Biz işimiz gereği mermer üretimi gerçekleştiriyoruz. Bunun prosesini yapıyoruz. Bunu yaparken de hem kendi tecrübelerimizi hem de bilimsel olarak çalışmalar yapıyoruz. Bilimsel olarak yaparken yerin tomografisini çekiyoruz. Nerelerde kütleler var, çatlak yapısı nedir bunları tespit ediyoruz. Daha sonra karot çalışması yapıp yerin altında nasıl bir renkle karşılaşabileceğimizi görüyoruz. Nihai aşamada bunu iş makinalarıyla beraber blok haline getirip bunun ihracatını gerçekleştiriyoruz. Blok haline getirdikten sonra süreç fabrika kısmına geçiyor. Fabrikada bu taşları biz ebatlıyoruz, kesiyoruz. Burada gördüğünüz gibi bu bizim kendi ocağımızın taşı ebatlanmış halde 60-60 ölçüde bunların üretimini sağlıyoruz ve projelerde kullanıyoruz.
Mermerin kalite standartları nedir?
Aslında bu bir doğal taş, Allah vergisi. Dolayısıyla tam bir standart oturtturmak çok zor üretim aşamasında. Fakat nihai aşamada bir standart getirebiliyorsunuz. Gene buradan göstereceğim. Gördüğünüz gibi birbirine çok benzer taşlar ama blok üzerinde bu biraz daha farklılık gösterebiliyor.
Genel itibariyle yılda kaç ton üretiminiz var?
Şu an ocak üretimimiz yaklaşık 10.000 ile 15.000 ton arası ama hedefimiz 30.000 ton. İş makinamız buna yeterli. İhracat anlamında da Timemar olarak yaklaşık gene 30.000 ton ihracat yapıyoruz.
Özçağ Bey, Türkiye'nin dünya konjonktüründeki yeri ve önemi nedir?
Türkiye az önce bahsettiğim gibi çeşitlilik açısından oldukça iyi. Fakat rakamsal olarak, satış rakamları olarak biraz düşüğüz biz. Türkler olarak çalışmayı çok seviyoruz. Dolayısıyla çok fazla üretim yapıp satış değerlerimizi aslında düşük tutmaktayız. Benim de burada kendi ekip arkadaşlarım ve bu işi yapan sektördeki arkadaşlara tavsiyem çok fazla üretim yapıp taşın değerini düşürmektense az üretim yapıp daha değerli, daha parasal anlamda katkı sağlamak gerekiyor.
Son olarak sevgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ülkemiz mermer zenginliği açısından oldukça popüler. Dünya genelinde yaklaşık 600 çeşit mermere sahibiz biz. Burdur bölgesinde yaklaşık 300 tane mermer ocağı var. Açılıp kapanmış, şu an durağan olan. Bizim ocağımızda Burdur bölgesinde Timemar Madencilik olarak Burdur, Karaman, Muğla bölgelerinde ruhsatlarımız mevcut. Bunların argelerini gerçekleştiriyoruz. Bir katma değer oluşturmak için ortamla beraber iyi bir çalışma sağlıyoruz. Şu an 60 kişi bir ekibimiz var. Onlarla beraber bu işi sırtladık götürüyoruz.